Masa üstüne gel.
Geldim.
Sağ klik yap.
Yaptım.
Orada
Söyle abi.
bir saniye söylüyorum.
Söyle abi.
Orada aşağıda şey var. Yine geldiğin zaman dosya açmak için dosya açıyorsun ya. Metin açıyorsun.
WinRAR.
Yeni klasör mü?
WinRAR mı?
Aynen orada WinRAR aç, ona çek, aşağı çubuğa koy.
Aa tamam, onu biliyorum. Tamam onu biliyorum. Tamam.
Çektikten sonra aşağı çubuğa koy, orada chat kolu falan varsa onlar çıkıyor. Ondan sonra geldikten sonra onun üstüne sağ klik yap.
Şu ne? Bu nedir? Bakalım.
Bilmiyorum kankim bak.
Kanka bakıyoruz sadece bir dakika. Kaldırayım ben şunu kaldırayım. Birisinden kaldır. Yok abi bir şey yok. Bu temiz, bir dakika. Buraya baktım, bura temiz. Şey oyun içine bakacağım. En son oyun içine bakacağım. Zaten başka bir şey de kalmadı. Yok abi bir şey yok. Bir tabi bakıyorum.
Lan King Gönül bir kod biliyordu amına koyayım. Onu çalıştıra yazdım mı mal meydana çıkıyordu eğer
PG'si. Bir dakika.
Ya kodda değil, ben sana atayım.
varsa.
Şeyin linkini nedir bu? Solper'in linkini indir.
Yok abi. Adam şimdi dosya indirmeye izin veriyor musun?
Şeyi devam ediyorsa
Dosya indirmeye izin vermiyorsun değil mi?
Yok kanka ne olsun.
Ha?
Yok yok.
İzin vermiyor abi, yok.
yani böyle de açığa çıkması daha kolay.
Zaten kimse de
Solper'in linkini indiriyorsun. Eğer süresi devam ediyor ki bil ki kullanıyor demektir.
izin veriyor musun aga?
Yok. Bir şey indirtmem kanka. Bilgisayar burada filmine bakacaksınız dedi ama bir şey indirtmem.
Kanka şu an videoda istiyorsan ben canlı yayın açayım. Canlı yayın açayım istiyorsan.
Ne?
Canlı yayın açayım istiyorsan. Ben canlı yayına bakayım.
Aç yayın aç.
İster misin?
Yok.
Canlı yayın açayım bakayım.
Gerek yok.
O sana yükleyeceğim program aynısını kendimde de deneyeyim istersen.
Hayır kanka ya ben bir şey indirtmiyorum oğlum.
Tamam.
Bakın bakacaksınız. Ne alaka yani?
Tamam.
O yeni mi adamı?
Tabii.
Lan player ise başka player kodla ben. Belki player kodlanmış.
Player'e kullanmıyor.
Lan oyunu daha dün indirdim. Player diyor ya. Amına koyayım 1,5 yıldır oyunda yokum.
Hı.
İlk girdiğim an hile diyorsunuz ya.
Vallahi bu hesap sana başka kimse giriyor mu?
Bu hesaba benden başka Hakan var. Hakan giriyor.
Hakan dediğim bu Hearthstone mu?
Vanton var ya Vanton.
Hmm.
Onu da bilir misiniz bilmiyorum. O da oyunu bırakmış.
Biliyorum.
Bana verdi zaten hesabı.
Tamam bir tıklar mısın ha?
Neyi?
Bir tıklar mısın? Tek tek tuşlara basıyorum. Basıyor mu? Yok, bir şey yok burada. Bunlara basalım. Basalım. Göstermiyor bir şey. Burada bir şey yok.
Yok abi, adam bir şey yok abi. Adam temiz.
Tamam çıkıyorum kanka.
Tamam kanka. Eline sağlık. Git git.
Allah sizinle.
Temiz. Ha bir dakika. Bilgisayar özelliklerine bakabilir miyiz acaba ya?
Bilgisayar özelliklerine buyur bak.
Aynen bir söyleyebilir misin? Ya beyaz kendi söylesen olur.
Nereden bakıyorduk onlara ya?
Bilgisayara
Bilgisayarıma gel.
Ne?
DXDiag, DXDiag.
Bilgisayarıma özellikleri de.
Bak kendi biliyorsun zaten nasıl olduğunu biliyorsun. DXDiag yazıyor bak. Masa üstünde gördüm.
Kanka bende DXDiag açılmıyor.
Açılmıyor. Masa üstündeki peki DXDiag dosyası nedir?
Onu oyun indirmek için kuracaktım, kurulmuyor.
Abi görev yöneticisine girsene, ne uğraşıyorsun ya?
İstersen bağlantı göstereyim.
Gir görev yöneticisine. Performansa gir bak.
Aynen görev performansı gibi. Aa ben şey yapmıyorum, ben çıktım adam TV'sinden.
Hı.
S kaçtı?
Performans ne söyleyeyim burada?
S kaçtı?
Diğer ayrıntılar var altta bak. Oraya tıklıyorsun, performans geliyor önüne.
Aynen.
Yukarıda köşede.
Bir dakika ya, şu oyundan çıkayım bir. Oyunun sesinden bir. Şimdi performans
Performans.
GPU'yu söyle bana.
Hani CPO yazıyor yani orada bak.
GPU 3.14 3.55
GHZ falan filan.
3.14'ün değil. Orada yazan şey söyle. İ kaç?
İsmi ne ismi? İsmi yazar bak orada.
Ve AMD.
i5 9400F GPU 2.90.
Tamam. Şey altta GPU yazıyor bak, ona söyle bir de bana.
Radeon RX 570 570.
570. Orada şey var bak, bir de RAM'ler var, RAM. RAM'i söyle.
Eray.
Bir dakika abi.
RAM dedi.
Abicim ben çıkıyorum. Ben size arabayı sanayiye götüreceğim.
Bellek
Siz de takılın.
Alamet abi.
Hadi görüşürüz.
Tamam eline koluna sağlık.
Eyvallah, görüşürüz.
Bellekte 8 GB.
Sen o bilgisayarla şimdi F9 açmıyor mu?
Yo. F9 bak, F9'u ne yapayım ben?
Kalkıyor mu Red'de? Red'de nasıl kalkıyor bilgisayar?
Red'de kalkmıyor ki.
Abi imkanı yok lan, kötü bilgisayar reddet kalmaz.
Abi bir de arkadaş sürücüleri de yüklememiş abi. Sürücüler de gözükmüyordu. Hani saat kabin
Hangi sürücüde?
sürücüler de güncellenmiş. Sen sürücü mürücü yükledin mi? Hani ekran kartı işte.
Yok kanka, ben bak ben sana ne diyorum? 1,5 yıldır bu bilgisayara dokunmuyorum. En son oyunu bıraktığımda çarı sattım zaten. Dün Hakan'dan çar aldım.
User in your channel timed out.
Hmm. Tamam tamam, sıkıntı yok, eline sağlık.
Gireyim diye.
Neyse dur gidelim civi atak bari.
Bugün de diye geldi.
Uzatmaya gerek yok muhabbeti kanka, boş ver şey yapma.
Yani
Tamam Eray hadi devam edelim ya.
Tamam
Tamam hayır, yok
Bizim adam çıktı,
Eray video
aga adam yok, adam yok,
bizim adam çıktı.
programı kur bari videolu oynatın.
adam çıktı. Adam çıktı.
Tamam ben de
Ya ben geleceğim oğlum.
Ha aa tamam.
çıkıyorum o zaman. Adam yoksa çıkıyorum ben.
Tamam kursanıza.
F8 vurun F8.
videolu mu oynayalım?
Ya videolu oynasam daha iyi olur ya.
Aynen kursan.
Video programı da yok.
Ha tamam oynama sıkıntı yok. Sen kafana göre oyna. Geç kur.
Sunucu kaç?
8.
8'deyiz biz.
Tamam, kuruyorum. Neyden TV istediniz? Orada birinize 6 vuruş at.
Kafa attın. Bir de iki kere tek body attın. Bilmiyorum senden mi dolayı başka birinden dolayı mı tekten body attın. Evet telefonu versene.
4 vuruşuyorum ben. Full cana 4 vuruşuyorum ben.
Aynen 4 vuruş.
Kurtta mı?
Evet.
İnsanlık kanka.
Ben
Kurtta.
Kurtta 4 vuruş normal.
insandayken.
Ondan şüphelendiysen kurtta 4 vuruş normal.
İnsanda yani öyle bir şey imkansız hilen olmadıktan sonra.
Kanka imkansız diyorsun ama bak oluyor işte. İmkansız deme.
Bak hilen olmadan diyorum.
Tamam. Hani baktınız hile var mı?
Hayır bende hiçbir şey yok, ben sana bir şey demiyorum. Bunu nasıl abi?
Bir dakika.
3 mü 4 mü?
Kaç kişi? Ya aramızda atsa ya bunlarla atmasak daha iyi olmaz mı ya? Böyle 6 ve aynen vallahi ben oynamak istemiyorum artık.
Ya aramızda atmayalım abi. Rakiplere karşı atalım.
Vallahi bak atmak istemiyorum.
Ben de bir sıkıldım ya.
Sikti. Sikti abi çünkü heyecan yok. Bir ana sövüş yok, anlatabiliyor musun? <laughs>
Vallahi böyle sövemiyoruz, kayamıyoruz. O da benim zoruma gidiyor vallahi Eray.
Aynen aynen.
İlla birine bir sövmem lazım ölünce.
Aynen.
4 var.
Kaç kişiyiz burada?
Bizim 5 mi 6 mı ne var?
Bir dakika abi. Ya yok lan bunlar hile amına koyayım. Hile o gün benim anladılar. O gün benim anladılar.
Lan kim ile? Kim ile?
Yemin ederim bu BT Carlos amına koyayım. O gün kökledi GV'de. Biliyor musun beni? Bilal abi hatırlıyor musun?
BT Carlos yanında lider player var yanında.
Bilal abi.
Hatırlıyorum.
Kanka biz Bilal abiyle TS'ye gittik, yemin ederim dedik ki TV verin dedik veya video alık.
Lider player var.
Yok video almıyoruz. Peki ne yapacağız o zaman? TV verin dedim. Mouse'umuzu kapatalım. Mouse'umuzu kapatın.
Eray değil lan, değil bu. Bu lider şey Carlos'ta sahibi yok.
O hayır.
Sahibi yok, sahibi yok.
Tam sahibi olmasın, ben atmam o itle.
User entered your channel.
Hile çünkü. Tanıyorum o çocuğu.
Lider player var ya.
Lofty bak, bir de Lofty böyle kullanıcı adına TKL yazmış ya, habire TKL vuruyor bakalım.
Kim geldi?
Tamam okey, sıkıntı.
Bu kim?
Sen çıkıyor musun?
Bu kim? Baba dediğiniz kişi kim ki?
Biz açacağız mı?
Lan şey lan, bu şeydi lan.
İsmi ne? İsmi bu baba.
Kral Kurdo'ydu lan en son bir ara böyle geldiydi.
User disconnected from your channel.
He lan. Adam banladık amına koyayım.
Biz açacağız mı? Ben amına koyayım erken mi?
Allah kahretmesin seni Eray.
Atacağız atacağız ya. Aynen ya ben mallık yaptım değil mi abi ya?
Öyle.
Ne diyeyim valla ha.
Seyit bu ne yapıyor biliyor musun? Giden geleni banlıyor.
<laughs>
Eray'ın işi zaten o.
Eyvallah eyvallah çok banladım. Bak ben bunları da banladım. Bilal abi seni banlayayım gel 2 dakika hadi gel. Ben banlı kaldırayım.
Valla banla lan, sıkıntı yok.
Vallahi geleceğim abi yere.
Gelmem. Ben banlandığım yere gitmem.
Niye valla?
Bende böyle bir huyu var.
Şaka amaçlı ama.
Abi. İster şaka ister şey olsun.
Puan yedin.
Hadi gel hadi bir dakika dur. Ben niye
Hani lan yetki verecektin bana sunucu sahibi?
Ha yetki.
Şu Bilal'e ver ha, Bilal'e ver.
Hemen.
Mikrofon olmayana ver.
Kim çıkıyor?
Allah'ım.
Allah'ım. Allah'ım.
Eline koluna sağlık.
Aga bu arada sen OBS'ten mi yayın açıyorsun? O daha mı iyi oluyor? Peki kalitesi nasıl, bir kanalın ismini versene kanka. Çünkü ben de yayın açıyorum, belki bilirsin. Bir dakika.
O
Eray eli taklidi atıyorsak atak
Yayında mısın?
başlığa da yazma ha.
yoksa ben çıkıyorum.
Rakiplere hile dedirtiyoruz falan.
Eray.
Kalitesi güzelmiş lan. Senin bilgisayar özellikleri ne? Ha, evde bir açılıyor. Evdeki bilgisayarın özelliği ne peki?
Sen Yunus'un yanına gidiyor musun Nuri? Yunus'un yanına gidiyor mu?
1050 vardı değil mi sende Nuri? Nuri sende 1050 vardı.
Ne bileyim hiç gelmiyor Yunus'u da oyunda.
Nuri sende 1050 var değil mi? Biliyorum biliyorum.
Açar. Açar aga, bir zahmet açsın amına.
Vatan hakimini sattın mı lan, ne yaptın? Ha, iyi iyi.
Bilal abi sana veriyoruz değil mi yetki? Bilal'e veriyoruz değil mi? Bilal'e veriyorum değil mi abi?
Tamam hadi görüşürüz.
Bilal'e mi vereceğim?
Disconnected. Connected.